Herkese merhaba benim canım arkadaşlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Sizler iyi olduğunuz sürece ben de iyi oluyorum canlarım benim. Videolarımı izlemeyi ve beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı ve yorum yazmayı da unutmayın. Çünkü hepsini teker teker okuyup mutlu oluyorum canlarım benim. Sizleri çok seviyorum. Hande Erçel ve Kerem Bürsin Maldivi tatili yapıyorlar bildiğiniz gibi canlarım benim. Aralarındaki gerçekten bir ilişki var mı yok mu? Bizi mi trollüyorlar bilmiyorum canlarım. Ama çıktıkları bu son Maldivi seferinin kaçamak falan olmadığı kesin arkadaşlar. Hande Erçel'in ablası da ailesiyle orada. Abla yeğeniyle kaçamak mı olur diye herkeste sual işareti yaranıyor arkadaşlar. Bakalım ne gibi açıklamalar yapacaklar hayranlarına canlarım benim. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim canlarım benim. Hoşça kalın.